Mehmet Nabi İnciler, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Şanlıurfa'da doğdu. Aslen Mardinli olduğu söylenen İnciler'in zor bir çocukluk geçirdiği bilinir. Ailesi oldukça fakirdi ve küçük yaşlardan itibaren çalışmak zorunda kaldı. Çocukluğu birçok zorluk ve yoksulluk içinde geçti. on iki yaşına kadar ayakkabısı olmayan İnciler, ailesine katkıda bulunmak için simit satmaya başladı. Bir röportajında simitleri satamadığı zamanlarda bir caminin deposunda bulunan tabutun içinde uyuduğunu anlatmıştır. Bu zor günler onun azmini ve hırsını körükledi. Genç yaşta çalışma hayatına atılan İnciler, inşaat sektöründe hızla yükseldi. Müteahhitlik işine giren İnciler, kısa sürede adını duyurmayı başardı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Adana'da bir avukatı vurduğu iddiasıyla hapse girdi. Hapisten çıktıktan sonra dönemin tanınmış mafya liderlerinden biri haline geldi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda çek senet tahsilatı işleriyle uğraştı. İnşaat sektöründeki başarısı ona birçok kapıyı açtı ve tanınmış kişilerle dostluklar kurmasına olanak sağladı. İnciler'in adı, kamu ihalelerinin yüzde onluk komisyon karşılığında dağıtıldığı dönemlerde sıkça anıldı. Eski İçişleri Bakanlarından Mehmet Ağar'ın babası Zülfi Ağar'ı da yakından tanırdı. Zülfi Ağar dönemin Adana Emniyet Müdürüydü. İnci Baba bir röportajında Abdullah Öcalan'ı öğrencilik yıllarından tanıdığını ve "Bizim kahveye gelip giderdi" dediğini belirtmiştir. Kürt sorunu hakkında ise Kürt sorunu değil dengesizlik sorunu var demiştir. Milli gelirin iyi paylaştırılması durumunda her şeyin düzeleceğine inanır ve Kürtçe televizyon yayınlarının serbest bırakılmasını savunurdu. İnci Baba, annesi tarafından Kürt olduğunu ancak Kürtler ve Türklerin ayrılmaz bir bütün olduklarını ifade etmiştir. İnciler, M H P Genel Başkanı Alparslan Türkeş'le aynı koğuşta bulunmuştur. Bir gün Türkeş ile koridorda karşılaştıklarında başbuğum, aslana kimlik kartı sorulmaz, size bu dünyada bu zulmü reva görenler öbür dünyada hesap verecekler diyerek Türkeş'i şaşırtmıştır. Türkeş, İnci Baba'yı tanımasa da teşekkür etmiş ve İnci Baba ile daha sonra görüşmeye devam etmiştir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında yapılan genel seçimlerde Şanlıurfa'dan bağımsız milletvekili adayı olmuştur. Bu seçimde yirmi yedi bin oy almış ancak doksan yedi bin oy alan ANAP tüm milletvekilliğini kazanmıştır. Dönemin Başbakanı Turgut Özal'a hakaret ettiği iddiasıyla hakkında iki dava açılmıştır. Adı Papa suikastine karıştırılmış ancak bu konuda herhangi bir kanıt bulunamamıştır. Papa suikasti ile ilgili olarak ben müteahhitlik işleriyle uğraşıyorum. Papayı vurmak benim işim değil demiştir. İngiliz basını İnci Baba'dan Robin Hood olarak bahsetmiştir. Zenginden alıp fakire dağıtan bir mafya lideri olarak gösterilmiştir. İnciler, ihtiyaç sahibi fakirlere ve yoksullara yaptığı yardımlarla da tanınırdı. Discovery Channel ve National Geographic gibi belgesel ve araştırma kanallarında kendisinden bahsedilmiştir. Filiz Akın olayı, İnci Baba'nın adının sıkça geçtiği unutulmaz olaylardan biridir. Dönemin paparazileri, Filiz Akın ile Mehmet Nabi İnciler'in birlikte olduğu haberini yazmış, ancak Filiz Akın bu haberlerin yalan olduğunu söyleyerek tepki göstermiştir.
İnci Baba hakkında dünyada tek erkek o kalsa ona yine de bakmam şeklinde sözler sarf etmiş ve bu sözler İnciler'e ulaşmıştır. İzmir Fuarı çıkışında dönemin paparazileri olayı İnci Baba'nın üzerine yıkarak medyada geniş yer almasını sağlamışlardır. Ancak bu konu hiçbir zaman netlik kazanmamıştır. Tansu Çiller'in Süleyman Demirel'in yerine Doğru Yol Partisi lideri olduğu dönemlerde bir gazetecinin "Sayın Çiller sizce iyi bir lider mi?" sorusuna İnci Baba, "Onu bilemeyiz. Sayın Tansu Çiller kavun değil ki dibini koklayıp da anlayayım iyi bir lider olup olmadığını. Bekleyip göreceğiz" şeklinde esprili bir cevap vermiştir. Bu cevabı uzun süre gündemi meşgul etmiştir. bin dokuz yüz doksan üç yılında otuz iki Gün programında Mehmet Ali Birand'ın konuğu olan İnci Baba, neden baba dendiğini ve babalığın ne olduğunu şöyle anlatmıştır. Babalık, hak ve hukukun olmadığı, ayrıca doğduğum yerde töre hukukun üstündedir. Yani bunların olmadığı yerde babalık eşkıyalıktır. Eşkıyaya babalık cellatlıktır. Yani celladım, babalık mafyaya mafyayım. Babalık kavramı adaletsizliğin doğurduğu bir kavramdır. Bir yerde devletin kanunları geçmiyorsa orada mafya da olur, başka şey de olur. Mafyalar siyaseti de etkiler. Mesela bir sanayicinin, bir iş adamının siyasi olaylar üzerinde etkisi varsa bizim de etkimiz vardır. Gazeteci ve yazar Kurtan Fişek, Hatasıyla Sevabıyla İnci Baba isimli yazısında İnci Baba'dan şöyle bahseder. Mehmet Nabi İnciler'i sekiz yıl önce tanıdım. Süleyman Demirel yasaklıydı. Yasaklı olmaktan öteye yarı askerleşmiş idarenin sıcak nefesini ensesinde hissediyor, her zamanki gibi işaret bekleyen çevresine bazen üstü örtülü olarak bazen dinlenen telefonlardan mesaj yolluyordu. Mehmet Nabi İnciler o aralar yediği sopaların, gördüğü işkencelerin izleriyle doluydu. Tunus Caddesi'ndeki bürosunda nasıl baba oldum diye röportaj yaptık. İnşaat taahhüt sektöründe dönen dolapları, pavyon ve gazino aleminde dönen numaraları uzun uzun anlattı. Siyasetten bahsetti ve Demirel'e laf söyletmedi. İnci Baba, o bizim babamızdır. Onun yanında biz olsak olsak İskele babası, Trabzon babası, Şam babası oluruz. Öl desin, ölmeyen namerttir dedi. İnciler'in sadakati ve mertliği çevresi tarafından da sıkça dile getirilirdi. İnci Baba'nın köşe yazılarında ve röportajlarında dile getirdiği anılar ve hikayeler, onun efsaneleşen bir figür haline gelmesine katkıda bulundu. dört Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde yeğeni Faruk Kasapoğlu ile o dönemin yakın korumalığını yapan Yakup Yaşar Güven arasında bir tartışma yaşandı. Mehmet Nabi İnciler tartışmanın son bulması için araya girdi ancak Yakup Yaşar'ın silahından çıkan kurşun İnciler'in atardamarına isabet etti. Hastaneye kaldırılan İnciler, şeker hastası olduğu için aşırı kan kaybından hayatını kaybetti. Yakup Yaşar, tahliyesine beş gün kala hapishanede İbrahim Kara tarafından tabancayla vurularak öldürüldü. İnci Baba'nın ölümünden sonra dönemin Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in onun için bir anıt mezarı yapılmasını teklif ettiği iddia edilmiştir. İnci Baba, sahibi olduğu Urfa'daki Mahmut Nedim Konağı'nın bahçesine gömülmek istemiştir. Ancak konak tarihi koruma altında olduğu için defin gerçekleşememiştir.
İnci Baba öldüğünde elli beş yaşındaydı. Mehmet Nabi İnciler'in mafya dünyasındaki yükselişi, onun zekası, kararlılığı ve çevresindeki önemli kişilerle kurduğu ilişkiler sayesinde oldu. bin dokuz yüz seksenli yıllarda çek senet tahsilatı işleriyle uğraşırken, bu işlerdeki başarısı onun adını duyurmasına ve mafya aleminde tanınmasına yardımcı oldu. Süleyman Demirel, Yılmaz Güney ve Alparslan Türkeş gibi dönemin önemli figürleriyle olan yakın ilişkileri onun gücünü ve etkisini daha da artırdı. İnciler bu ilişkileri sayesinde birçok iş ve ihale aldı, kamu ihalelerinin yüzde onluk komisyon karşılığında dağıtıldığı iddiaları onun ne kadar güçlü bir konumda olduğunu gösteriyordu. İnciler, Kürt sorunu hakkında da görüşlerini açıkça dile getirmiştir. Kürt sorununun aslında bir dengesizlik sorunu olduğunu, milli gelirin adil bir şekilde paylaştırılması durumunda her şeyin düzeleceğini savunuyordu. Kürtçe televizyon yayınlarının serbest bırakılmasını destekliyordu ve kendisinin de annesi tarafından Kürt olduğunu ifade ediyordu. İnciler'in bu görüşleri onun sadece mafya dünyasında değil, aynı zamanda sosyal ve siyasi konularda da ne kadar etkili bir figür olduğunu gösteriyordu. İnciler'in hayatı medyada sıkça yer aldı ve onun hakkında birçok haber ve makale yazıldı. Filiz Akın olayı, medyada geniş yer bulan olaylardan sadece biriydi. İnci Baba'nın adının karıştığı bu olay, onun ne kadar medyatik bir figür olduğunu gösteriyordu. Ayrıca Discovery Channel ve National Geographic gibi belgesel ve araştırma kanallarında onun hakkında programlar yapılmış ve hayatı belgesellere konu olmuştur. İngiliz basını İnci Baba'dan Robin Hood olarak bahsetmiş, onu zenginden alıp fakire dağıtan bir mafya lideri olarak göstermiştir. İnciler'in siyasi bağlantıları ve gücü, onun mafya dünyasında ne kadar etkili olduğunu gösteriyordu. Süleyman Demirel ile olan yirmi yıllık arkadaşlığı, onun siyasi arenada ne kadar güçlü bir konumda olduğunu gösteriyordu. Ayrıca dönemin diğer önemli figürleriyle olan ilişkileri, onun gücünü ve etkisini daha da artırıyordu. İnciler, siyasetteki bu güçlü bağlantıları sayesinde birçok iş ve ihale aldı ve kamu ihalelerinin yüzde onluk komisyon karşılığında dağıtıldığı iddiaları onun ne kadar güçlü bir konumda olduğunu gösteriyordu. Mehmet